Bu endoskopik muayenede biz sanal bir horlama ve uyku apnesini canlandırmaya çalıştık. Bunu uyurken de yapıyoruz hastalara. Bu uyku endoskopisi yapıyoruz. Ee, ağır uyku apnesi olanlarda mutlaka orta ve ağır hastalarda uyku testi mutlaka yapmak gerekiyor hastalarımıza. Sizde çok ağır bir uyku apnesi yok. Orta dereceli ve hafif dereceli bir uyku apnesi var. Muayene bulguları bunu gösteriyor. Ama sadece burun cerrahisiyle bu düzelmez. Yani sadece burnunuzu ameliyat ederek sizi düzeltemeyiz. Mutlaka yumuşak damak bölgesini olması gereken direngenliğe getirmemiz lazım. Damak bölgesini germemiz lazım. Burada tedavideki amacımız horlamanız ve horladığınız için eşinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu rahatsız etmeniz değil. Horlamanın mekanizması nasıl? Gece horlarken uykuda nefesinizi tuttuğunuz zaman kandaki oksijen değeri düşüyor. Saturasyon değerleri düşüyor. Zaten ritim probleminiz var, tansiyon probleminiz var. Ne oluyor? Kandaki oksijen değeri düştüğü için vücudun en çok oksijene ihtiyacı olan bölgesi neresi? Beyni. Beyin diyor ki baba bana oksijen lazım diyor. Kalbe sinyal gönderiyor. Bu defa kalp az oksijenle beyni daha çok oksijenlendirebilmek için daha hızlı çarpmak zorunda, daha güçlü çarpmak zorunda. Yani sizin uykuda tansiyonunuz yükseliyor. Sizin uykuda nabzınız artıyor. Sizin kalp basıncınız artıyor. Bunlar ister istemez sizin vücut, bütün vücut sisteminizi olumsuz yönde etkiliyor. Erken yaşta işte tansiyon, koroner hastalıklar, e, prostat, göz tansiyonu. Arkasına baktığınız zaman aslında horlama ve uyku apnesi ile ilgili fizyopatolojik bozukluklar ortaya çıkıyor. Ve siz hayatınızın üçte birini, belki de yarısını uyuyarak geçiriyorsanız aslında dinlenmeden vücudunuzu yorarak geçiriyorsunuz. Horlama ve uyku apnesi olan hastalarda anlatmak, tarif etmek gerekirse normalde arabanın vitesini motoru yormamak için kaç bin devirde değiştirirsiniz?
Devir aldığında.
iki bin devirde değiştirirsiniz değil mi? Çok fazla zorlamazsınız.
Tabii.
Ama horlama ve uyku apnesi olan hastalar aslında vitesi sürekli sekiz bin devirde değiştiriyor. dokuz bin devirde değiştiriyor. Şiddetine göre. E siz otuz beş kırk yaşınıza kadar, kırk beş yaşınıza kadar bir şekilde idare ediyorsunuz. Ama sonra patır patır bir sürü şey ortaya çıkmaya başlıyor. O yüzden biz horlamayı tedavi ediyoruz. O yüzden uyku apnesini tedavi etmeye çalışıyoruz. İşin sosyalliğinden ziyade hastaya vermiş olduğu sistemik yan etkilerini mutlaka düzeltmemiz gerekiyor.